Burası Söğüt'ün Cumhuriyet Mahallesi'nin sırtı. İnanılmaz Bozburun manzaralı bir yer. Az sonra kadraja girecek. Şurada bir yer var. Burayı bir arkadaş zeytinlik yapıyor. Devletin hazine yeri ecrimisilini ödüyor. Birileri devreye giriyor, adamla uğraşıyor, onu buradan atmaya uğraşıyor ama bitişiğinde ilginç. Vallahi Boğaz'daki surlar gibi, Rumeli Hisarı'nın surları gibi yer var. Bunlara niye bir şey denmiyor? O da ilginç. Ve buradan aşağı iniyorsunuz. Manzara bu. Herhalde surların yerini alan güçlü birileri, diğeri gariban. Manzara bu. Arkada Yunanların Simi Adası. Orada burası Bozburun. Şimdi böyle bir yerde halka çalışan sözde yerel amirler var. Halktan maaşını alıp ülkeyi sömürenlere bölgeyi teslim edenler. Bütün bölgeleri, sahilleri, kıyıları ama köylüye bir şey vermeyenler. Bu hesaplar böyle görülmemeli aslında. Yani 75 milyon insan 10 milyon haini beslememeli. Bu iş böyle olmamalı. O 75 milyonun biraz kendine gelmesi lazım. Kendisi aç duracak dağda bayırda. Birileri bu kıyıları parselleyecek, oteller, villalar yapacak, satacak. Yerli gavur gerçek gavura satıyor.